Herkese merhaba minik dostlar. Öğrenelim Oynayalım T V'ye hoş geldiniz. Merhaba çocuklar. Bugün sevimli kamyonlarla renkleri öğreneceğiz. Hazır mısınız? Gözlerinizi dört açın. İşte ilk kamyonumuz geliyor. Bu kamyon ne renk dersiniz? Evet, bildiniz. Bu kamyon kırmızı. Tıpkı en sevdiğimiz çilekler gibi, kocaman bir itfaiye arabası gibi, değil mi? Kırmızı kamyonumuz çok hızlı gidiyor. Sıradaki kamyon birazdan gelecek. Dikkatli bakın. Peki bu kamyon hangi renk? Bilin bakalım. Harikasınız. Bu kamyon mavi. Gökyüzü gibi, masmavi bir deniz gibi. Şimdi de parlayan bir kamyon geliyor. Tıpkı güneş gibi. Hadi bu kamyon ne renk? Tahmin edin. Doğru cevap. Bu kamyon sarı. Limonlar gibi ekşi, muzlar gibi tatlı, kocaman bir güneş gibi. Gizemli bir kamyon geliyor yeşilliklerin içinden. Bu kamyonun rengi ne olabilir? Bilin bakalım. Bravo! Bu kamyon yeşil. Çimler gibi, ağaçlar gibi, taptaze sebzeler gibi. Yeşil kamyonumuz çiftliğe gidiyor. Son kamyonumuz da geldi. Çok enerjik bir renk. Peki bu kamyon hangi renk? Hadi hep birlikte söyleyelim. Kesinlikle. Bu kamyon turuncu. Kocaman bal kabağı gibi, lezzetli portakal gibi. Turuncu kamyonumuz kum taşıyor. İşte böyle. Artık bütün renkli kamyonları ve onların renklerini biliyoruz. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil ve turuncu kamyonlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitici videoda görüşmek üzere.